Yaptığın her şey için sana teşekkür etmek istiyorum. Çünkü iyi niyetli insanların kalbini kırmamak gerek. Ama bazen insan dayanamıyor, değil mi? Karışma diyesi geliyor. Neye karışacağım? Sanki gerçekten kıymet biliyorlar. Bugün varsın, yarın yoksun. O yüzden kendi iç huzurunu koruman şart. Ama unutma, yakında hep birlikte olacağız. Ayrılık bitecek, yarım kalan ne varsa tamamlanacak. Bunun için biraz daha sabırlı ve sakin olman gerekiyor. Tamam mı? Bak, hanım kızımızın dediği gibi eğer birine haksızlık ettiysen bunun bir bedeli olur. Bu arada dizinin yeni bölümü bomba gibi geliyor. Sahipsizler'de bu hafta Azize ve Devran için yepyeni bir dönem başlıyor. Meryem, Azize'den intikam almak için düğmeye basıyor. Öte yandan Devran ve Fırat'ın arası iyice geriliyor, aralarındaki çatışma büyüyor. Devran'ın hayatı ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya kalacak. Bu karmaşa içinde Yusuf ve Zeliha'nın uzaklaşması da yavaş yavaş sona erecek. Eğer siz de Sahipsizler dizisini takip ediyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın.